Hepinize merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz motorları. Bugün dediğimiz tanıtım videosu dediğimiz gibi geldi.
Tanıtım videosu.
Gittiğimiz yerde dikey daha iyi.
Yan mı çekeyim şöyle dikey mi?
Yan zaten YouTube'da yan gözüküyor. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle kapatayım motorumu.
Yan yapsan daha iyi olur bence sadece.
Şöyle arkadaşlar. Açtık. Selamlama var bir motorumuzda. Benim motor tanıtıyorum şu an.
Evet, tanıtım.
999 yani 990 kilometrede 1000 kilometre diyeceğiz arkadaşlar.
10 kilometre var be.
Motordan memnun muyum? Nasıl? Gidişatı nasıl? Kaç kilometre götürüyor beni? Arkadaşlar ben sanayide çalışıyordum. 3 ay boyunca. Yani 3 ay değil de 2 ay boyunca sanayide çalıştım. Evden sanayi 10 kilometre diyelim arkadaşlar. 10 kilometre ben bir hafta götürüyordum motor. Ama sadece evden işe gidersem. Gezersem bir hafta götürmüyordu. Sadece evden işe, sanayinin içinde de dolaşmak yok. Sadece biniyorum motorun üstüne bir de giderken.
Arada geliyor.
Gidip geliyordum arkadaşlar, bir hafta götürüyordu beni. 4 akü arkadaşlar motorumuz.
5 olabiliyor, yedek yeri var.
Şöyle koruması var üstünde. Şuradan açıyorsun. Ondan sonra Ege getir koltuğu, koltuğu aç.
Evet, değil.
Koltuk altı var arkadaşlar. Bu tarafta. Koltuk altı var arkadaşlar. Ben motordan memnunum ama parçalar çok pahalı. Arkadaşlar birazcık ne ararsam var gibi de. Şöyle bayağı bir derin. Şöyle ben torba koydum, su koydum, su var mesela.
Yedek şeyini falan bulmuş.
Aynen. Tornavidalarım var burada. Beynim. Şartel. Yani buradan kesebiliyorum motorun komple elektriğini.
Evet, şartel. Her yere gidiyor. Şeyi bağlarken kesti miydin lan?
Yok. Arkadaşlar burada uzun kısası var. Ben kısayı iptal ettim.
Onun yerine daha güzel bir şey yaptı bu arada. Onu söylemek istiyoruz. Nerede düğme?
Selamlama var hemen burada bir arkadaşlar.
11.
O arkadaşlar ben uzunları, sadece uzun var benim motorumda.
Ne selamı?
Gel kapat aç. Sadece uzun var benim motorumda. Kısayı kestim. Kısa çünkü full, yani motorun kontağını açınca hemen yanıyordu kısa. Ya led bağladım arkadaşlar geçenlerde yine.
Bir de ledi var.
Şöyle altında, şuralarında falan da var arkadaşlar. Böyle su koma yeri var arkadaşlar. Buralara da şey kestim. Güzel duruyor. Burada küçük bir torpidomuz var. USB telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Frenleri çok iyi. Hızı göstererek sadece.
Dur bir dakika. Ege şurayı kapat sen.
Nereye?
O açtığım USB yerini. Oradan telefonu şarj edebiliyoruz. Ay. Oradan telefonumuzu şarj edebiliyoruz olsun. Burada reflektörleri var. Üstüne ben Ferrari logosu yapıştırdım. Türk bayrağımızı aldık. Kaç liraya aldıydık Ege? 90 mıydı 100 müydü?
100.
100'e Türk bayrağımızı aldık arkadaşlar.
Makam bayrağı.
Ondan sonra kılıfımızı aldık arkadaşlar. 120 lira A101'e geliyor. A101'den bulabilirsiniz.
A101 sevilen bir marka.
Normal bisikletçilerde 200 TL arkadaşlar. Ben 120 TL'ye aldım A101'e. Çok güzel, böyle ipe de benziyor. İçinde bu arada streç var. O yüzden böyle gözüküyor. Ben streçin üstüne yaptım direkt.
Arkadaşlar A101'den alışveriş yapmanız bence iyi ya.
Ondan sonra burada ledimizin tuşu var. Ondan sonra arkadaşlar 2 vites bak.
A101'de bir sponsor yaparsa.
3 vites pardon.
3 oldu.
Sen vitesleri değiştir. Ben şöyle geniş açıdan alayım.
1 2 3.
Bas gaza. Yok basma. Bir al şimdi. Bir al. 3 vites arkadaşlar motorumuz. Bas gaza.
Şarjı da çok yok yani, bitirdik.
Bir de 8 dur alma bir. Teker hızını da göstereyim. Bir de bu kadar arkadaşlar. Bir de şeyden hayır, kaldırımdan gitme modu bu.
Yani yaşlı dedelerin kullanabileceği bu.
1.
Evet.
Bununla kaldırımdan gidiyorsun arkadaşlar. Mesela dur bir bırak gazı. Kaldırımdan gidiyoruz arkadaşlar. Kaldırımda hızlı gidemeyeceğimiz için bu vitesi koymuşlar. Birinci vites ona yarışıyor.
Bir de burada ünlem var frene basınca.
Aynen, frene basınca şurada işaret çıkıyor arkadaşlar. Netlemedi. Burada şarj yerimiz var. Sinyallerimiz. Hızını göstereceğim arkadaşlar. İkinci vites, üçüncü vitesi. Şöyle öbür sinyalimizi yakalım. Şurayı kırdım arkadaşlar. Şurası 1000 lira istiyorlar. Almadım. Ondan sonra ikinci vitesimizi alalım Ege. Arkadaşlar ikinci vitesimizde motorumuz böyle yoldan gitmelik ama emniyet şeridinde.
Aynen.
Bas gaza ikinci viteste. Arkadaşlar şu an dipte gene eli.
27.
27. Teker hızını da göstereyim şöyle. Beynim falan yok arkadaşlar. İkinci viteste de 27. Emniyet şeridinden gitme. Bir de üçüncü vitesimiz var arkadaşlar. Al üçüncü vitesi de gel. Üçüncü vites. Ege'nin eli yine dipte.
33.
33. Teker hızımız böyle.
Bu iki kişi 31 gidiyor. Yani iki hız anca etkileyebiliyor yani. Buna 6 kişi binsen yine etkilemez.
Bırak Ege.
Adam uçuyor.
Kornamız var burada. Bayağı gür bir korna. Yani birilerinin duyacağı bir ses. Burada vites yerimiz var. Vitesi biz eklemedik. Kendisi orijinal bir vites yeri. Buraları gösterdik. Arkadaşlar başka ayaklığımızı açınca arkadaşlar sensör var. Motor gaz, bas Ege gaza. Gitmiyor. Sensör var arkadaşlar.
Orayı açtım mı direktmen kabloları ayırıyor herhalde.
Ayaklığı bir kapat Ege. Bakın arkadaşlar fren sensörü. Frene basmıyor ama sensör var. Kapat bir ayaklığı Ege. Gördünüz arkadaşlar. Bak bas şimdi. Şimdi aç Ege. Bırakma gazı. Bas. Bas gaza bas. Aç. Gazı kesti arkadaşlar. Biz kesmiyoruz. Frene de basmıyoruz. Kendisi motorun orijinal. Şurada soketleri var.
Bırak.
Soketi var şurada. Onu açarsak iptal olur. Arkadaşlar benim motorum böyle. Ondan sonra jantlarımız var burada. Kaç inç la Ege bu jant?
Ne?
Bu jant kaç inç? Arkadaşlar kaç inç olduğunu bilmiyorum. Ege bir baksın.
Nerede yazıyor?
Şuradan tekerlere bak işte orada.
MB55 yazıyor.
55 inç mi? Arkadaşlar şuradan aküleri soğutmak için havalandırmamız var.
Evet.
Benim motorum böyle arkadaşlar. 6 dakikada anlattık. Ben motorumdan memnunum. Parçalar çok pahalı.
Ondan bir memnun değil.
O yüzden arkadaşlar şurası sadece burası yani. Bak sadece burası. 1000 TL.
Sadece şu küçücük yer. Şu sinyalimiz 1000 TL.
Ha benim de sinyal.
Buralar falan da saymıyorum artık arkadaşlar. Kaç lira da bilmiyorum onu. Böyle gündüz park sisimiz var. Gündüzler için. O sabah akşam yanıyor. Benim motorum böyleydi arkadaşlar. Ben memnunum. Almanızı tavsiye eder miyim? 30 bin lira bir para miktarınız varsa arkadaşlar almanızı teklif ederim yani.
Alın. 24 falan.
Ama gidip de sizin paranız 40-50 bin TL'niz varsa ben elektrikli almak istiyorsanız illa bunun daha ileri var arkadaşlar. 30 bin lira bütçeniz var.
VS1 var.
Aynen VS1 var, VS2 var.
45.000 lira falan o şu an.
Bundan alma 30 bin lira bütçeniz varsa bu motoru tavsiye ederim. Ama gidip de 40 bin 50 bin bütçeniz varsa illa da elektrikli almak istiyor babam diyorsanız gidin VS1 VS2'lere bakın arkadaşlar. Onlar da Volta'nın markası. Şimdi Ege'ninkine geçelim arkadaşlar. Ege anlatacak bunda.
Evet ben anlatayım.
Al Ege anlat.
Evet. Görüyorsunuz motorun bu halini. Memnunum işte. <laughs> Nasıl anlatayım Salih'cim ben şimdi?
Arkadaşlar Ege'ninki 4000 kilometrede motoru.
Evet bu arada 4000 kilometre de gözükmüyor.
Burada gözükmüyor ama 4000 kilometrede motoru.
Ben öyle biliyorum.
Ondan sonra sepetimiz var burada.
Sepet var işte böyle.
Sepetin içine bunu kestim arkadaşlar ben. Ondan sonra tekerimiz jantı Ege griydi.
Salih yaptım ben.
Bu janttan aldı arkadaşlar.
Akşam. Aldım, yamuk çıktı elime, kazık yedim.
Ondan sonra bunun da 4 aküsü var değil mi Ege?
Evet açayım.
4 akülü arkadaşlar.
Açıp gitsin bir. Ama aküyü işte ben anasını korumalığı kırık.
Açabiliyorsan aç.
Ben onu biraz öptürdüm.
Şurada şarj yeri var arkadaşlar.
Bir dakika takabilirsin. Bu biraz yani ben bunu biraz anasını öptüm. Görünüyor.
Arkadaşlar akümüz burada 4 akü.
Korumalığını kırdım biraz.
Bir şey olmaz onun. Bunda fişi burası. Bunu çekince motorun elektriğini kesiyor.
Şarj olmuyor. Şarj olmuyor.
Ondan sonra Ege orayı kapatsın. Hemen arka tarafına geçelim. Arkadaşlar orijinallerinde şu yok. Ege bunu aldı. Arkaya oturmak için. Yoksa arkaya oturamıyorduk. Şöyle vidaları var arkadaşlar burada.
Oturttum işte. Vidanın birini anası öldü.
Altlarda vidaları var. Ondan sonra senin hızını göstererek.
Benim hızım gözükmüyor.
Tamam tekerini göstererek oğlum. Pedalları söktü Ege. Zincirini yağladık.
Vitesim yok.
Bas gaza.
Vitesimiz yok arkadaşlar. Benim tek var. Bastı gidiyor.
Arkadaşlar orası çalışmıyor. Sensör lazım oraya. Teker hızımız bu arkadaşlar. 25 kilometre hız. Teker hızımız bu. Ondan sonra başka ne söyleyebiliriz motor hakkında?
Motorun eşyaları pahalı biraz.
Evet arkadaşlar şu 750 TL.
Sadece bunu aldım, 750 kağıt mı ne verdim?
Jantı kaç aldın?
Jant artı demir artı çamurluk kaçta söylüyorum? 2200 TL.
Bir daha söyle. Jant.
Jant.
Çamurluk.
Jant, çamurluk artı şu ince demire.
Sana koyunca demir zaten çamurluğun demiri.
Hayır. O demir ayrı çamurluklar.
Ne hayır? Hayır tamam o çamurluklara takılıyor ama.
Çamurluklara takılıyor da işte o da para alıyor. 2200 kağıt verdim.
Geçiyor.
Akü aldı 4 akü. 4 akü kaç TL verdin?
4500 mü?
4500 verdi arkadaşlar geçen sene.
Koltuğu değiştireceğim bir o kadar.
Ondan sonra Ege'nin koltuğu değişti. Koltuğun altında beyni var Ege'nin.
Evet.
Beyni şurada arkadaşlar.
Bir de şu freni değiştirirsem sıkıntım yok işte.
Ege gaz şeyini de değiştirdi arkadaşlar.
Ama
Frenleri var. Ondan sonra arkadaşlar burada kabloları var görüyorsunuz.
arkadaşlar değiştirdiğim gün kaza oldu.
Şeye gidelim. Sensör lazım. Ön tekere takıp hız için. Ege onu almadı.
Bunu sen almadım. Daha alacağım onu ben.
Başka Ege memnun musun motordan? Motorun bütçesi kaç TL? Onlardan bahset biraz da bize.
22.500 falan bunun sıfırı.
Arkadaşlar 20.000, 22.000 o civarlarda yani.
Modifiyeli olursa 25'e çıkıyor yani o civar.
Yani bunun şeyi A101'de böyle yeni modelleri 18.500 TL arkadaşlar.
Ama işte onun servisindeki de 22.500.
A101'e gelen o arkadaşlar. Ben de bunu mesela 30.000 lira bütçesi var. Ben bunu 25 aldım. 5 lira cepte.
Arkadaşlar memnunum.
Ege'ninki şey arkadaşlar.
Bunu
Volta vsm. Benimki vsx, Ege'ninki vsm. Ege'nin kaportası yok. O yandan biraz kötü. Ama bir yandan da iyi. Düştüğünde kaportası kırılmıyor. Mesela ben küçücük düştüm. Hemen sinyal gitti 1 milyar.
ben yere düştü. Araba çarptı bana bir şey olmadı.
Ege düştü. Sadece burası çizildi. Uf, çizilmedi bile. Biraz sepeti yamuldu. Bu.
Bana bir şey olmadı ama arabanın kabuğu.
Memnun musun Ege?
Memnunum ne yok.
4000 kilometre yol yaptın.
Memnunum, güzel. Anılarımın
Bütçesi 18.000'e var A101'de. Ve servisinde de 22.000, 20.000 o civarlarda.
Anılarımın taşıyıcısı kardeşim. Laf koydum diye.
Öyle arkadaşlar. vsx, vsm ikisini de inceledik. Bunun koltuğun altı açılmıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bunu aldığım gün ne yaptığımı gösteriyorum bak. Salih bilmiyordu hala. Ege ve Salih'in arkadaşlar.
Yo, gördüm.
Gördün mü dün?
Pastacılığa çektik geçenlerde ama kirli olduğundan da biraz batmış.
Yine battı. Pastacılığa belki çekerik.
Öyle arkadaşlar, ben de memnunum, Ege de memnun. Şey mesela 20.000 bütçeniz varsa bunun ikinci ellerinden bulabilirsiniz belki.
Evet.
Ama aküleri iyi olmaz, onu bir söyleyeyim.
Benimki
Diskleri biter. Bununki ön disk, arka kampana.
bana 20 verdiler, vermedi. Salih'e kaç veriyorlar? Salih'inkini görüyorsun. Mükemmel bir motor.
Arkadaşlar 20.000 18.000 bütçeniz varsa bundan alabilirsiniz. 20.000'e bundan da bulursunuz. Ama motorun ya kaportası kötü olur, ya çok çizik olur, ya da aküsü bitmiş olur.
Ama akü. Ya aküsü. Zaten akü zaten bayağı pahalı Salih'inkinin.
Aküsü kesin bitmiş olur zaten.
Koca akü.
Öyle söyleyeyim arkadaşlar. 20 buna bundan bulabilirsiniz ama iyisini bulamazsınız. Benim tercihim sıfır alın arkadaşlar. Ben sıfır aldım, 999 1000 kilometre yaptım yani arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Salih'in aküsü sıfır bu arada.
Akülerim sıfır. Sıfır aldım motoru.
Hiçbir şey de yok aküsünün, sapasağlam.
LED bağladım sadece. Başka bir şey yapmadım motoruma. Orijinal halinde duruyor. Biraz tekerlerini boyadık.
Biraz modifiye yaptı o kadar.
Arkadaşlar 20 bine bundan da bulabilirsiniz.
Bakan bayrağı aldım.
20 bine mesela bundan buldunuz mu? Ben bunu değil de bundan almanızı tavsiye ederim. Ege sen?
Neyi?
20 bine mesela bundan buldular. 20 bine bundan da var. Sen hangisini almayı tercih edersin?
Onun akü pahalı olduğu için yani.
Oğlum hangisini tercih edersin diyorum. Sen bana akü diyorsun ya.
Hı. Volta'yı alırım tabii ki de VS.
Bunu almaz mısın?
Alırım. Duruşunda.
Şimdi sana baban sorsaydı bunu mu alak deseydi, bunu mu alak deseydi sen bunu mu seçeceksin?
Onu seçerdim biliyor musun ki?
Arkadaşlar 20 bine ikisinden de bulursanız benim tercihim vsx alın. Ama illa ben VSM aşıkıyım. Benim arkadaşlarımda VSM var. Ben de VSM istiyorsanız hiç kimsenin bir şeyine karışamam. VSM de güzel motor. İş yerinize götürür.
Ama öz gitmiyor işte ya. Sıkıntı orada ya.
Hız istemiyorsanız zaten aha bu. İş yerinizden eve gitmek istiyorsanız bu motor.
Kaza yaptığımızda bir şey olmaz.
Ama biraz da diyorsunuz ki biraz güzel olsun, kaportası olsun, beni tatmin etsin diyorsanız da bu. 30 bin fiyatı var sıfırının. Ondan sonra ikinci ellere 25-20'ye bulabilirsiniz. Ama ben ikinci el almanızı tavsiye etmem. Hiçbirinin ikinci el almasını tavsiye etmem. Ama bütçeniz ona yetiyorsa yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ben bunu ikinci el aldım bak. Ben bunu en az 10 bin harcamadım.
İkinci el aldı ama arkadaşlar Ege mesela eskiydi bu. 2021 model bu.
2022.
2022 mi?
Hı.
2022 model bu motor. Ege resmen 2023 modele çevirdi. Benimki 2023 model arkadaşlar.
2023
Ocak ayının motoru bu. Öyle arkadaşlar, başka diyecek bir şeyimiz yok. Ben de motorumdan memnunum. Ege de motorundan memnun. Herkesin motoru herkese güzel. Kimisi vsx sever, kimisi VSM sever, kimisi Volta VS1 sever. Hiç kimseye karışamam. Bütçem ikisine de uyuyor diyorsanız ben bunu almanızı tavsiye ederim. Ege de onu diyor Ege arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tanıtım videomuz 13 dakikalık bir video çıktı arkadaşlar size de. Biz de çok eğlendik videoda. İkimiz de motorlarımızdan memnunuz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.